Merhaba, Endüstrikop'a hoş geldin. Bugün Endüstrikop'ta bambaşka bir Endüstrikop vlog formatıyla karşındayım. Sessiz vlog çekmek için her gün kısa kısa tatilimden videolar çekmiştim. Daha doğrusu kimisi kısa, kimisi uzun videolar. Fakat sonra başına düzenlemeye oturduğumda dedim ki ya bu videoları sadece yazıyla anlatamam ki ben. Ben her videonun hikayesine ve arkasındaki sesleri kırpmadan dümdüz güzel bir tatil hikayesi anlatmak istiyorum size. Eğer siz de bu tatil hikayesini dinlemek istiyorsanız ve hazırsanız başlıyorum. Sabahın ilk ışıklarıyla uyanıyoruz ve hazırlanıp yola koyuluyoruz. Genelde sabah erken çıkıyoruz yola. Çünkü bu hem sabah trafiğini azaltıyor, daha doğrusu yol trafiğini azaltıyor. Hem de yolumuz sıcak bir yere olduğu için ve yazın yolculuk ettiğimiz için arabanın içi mümkün olduğunca az ısınıyor. Kahvaltıyı Konya'da yapıyoruz. Güzelce karnımızı doyurup yola devam ediyoruz. Yolun en sevdiğim kısmı bu Kaz Dağları kısmı. Aslında en sancılı kısmı da burası. Fakat açıyoruz Neşet Ertaş'ı. Şu an duyabiliyor musun bilmiyorum. Ama yolumuza devam ediyoruz. Buraya sancılı dememin sebebi çok fazla virajlı olması. Daha sonra Mut'a geliyoruz. Mut'tan koyun yoğurdu, koyun sütü alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Yolda geçerken Aydıncık'tan geçiyoruz ve yeni yanmış bu yerleri görüp çok üzülüyoruz. Fakat yine de bazı yerlerde, ki bu videoda pek gözükmüyor, minik minik yeşeren yerler görüyoruz ve doğanın kendini iyileştirebileceğine dair umutlarımız artıyor. Ve evet, varış noktamız olan yazlığa başarılı bir şekilde inmiş bulunuyoruz. Videonun burasına kadar biraz yavaş seslendirdiğimi fark ettim ve birazcık daha hızla devam ediyoruz vlogumuza. Ve burada başımızı kaldırdığımızda bir yangın helikopteri görüyoruz ve bunu görmek bizi gerçekten üzüyor. Gitmesi gereken yere bir an önce ulaşması dualarımızla ve yangını söndürmesi dualarıyla helikopteri uğurluyoruz. Ve kuzenimin bize yaptığı pankeklerden yiyoruz. Ve evet, 2 yıl aradan sonra yetişkin bir Endüstrikop'un denizle buluşmadan önce 2 dakikası falan bu sitenin içindeki denize giden yola mest oluyorum. Bence sizi de mest eder. Ve ertesi sabaha sarıyoruz ve ekmek almaya fırına gidiyoruz. Bu ekmek aldığımız fırının önündeki devasa başyapıt olan ekmek heykeli gerçekten insanı çok acıktırdığını düşündüğüm için çak diye onu da çekiyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bu küçük teknelerin olduğu yerlerden geçmek, köprülerden geçmek sanırım bir Ankaralı olduğum için ve suyu gördüğüm için beni çok mutlu ediyor.
Şimdi ise diğer pastaneye varıyoruz. Bu bir Antep pastanesiymiş ve geçtiğimiz senelerde geldiğimizde her zaman su böreği muhteşem olan bir pastaneydi. Fakat bu geldiğimizde tadına baktığımızda o böreğin aynı tadı alamadık. Olsun, börek börektir, yedik, afiyet olsun bize. Bu da diğer çeşitleri, her çeşit unlu mamul vardı. Ve evet, yedik, doyduk, artık denize girebiliriz. Bu dalga sesinde huzurun sesini aldığımı düşündüğüm için biraz sizi dalga sesiyle baş başa bırakayım. Ve evet, deniz dönüşü hemen banyoya giriliyor ve kuzenlerle, kardeşle oyun vakti oluyor. Daha sonra kaldığımız yere en yakın merkez denilebilecek olan yere, yani Anamur'a gidiyoruz. Anamur'a varır varmaz kendimizi hemen tantuniciye atıyoruz. Bu uzun senelerdir Mersin'e gitmemize rağmen bizim ilk defa yediğimiz tantuni. Instagram'da bulduk bu sayfayı ve bu şekilde yapılışını da görünce kalitesinden emin olduk ve oturduk yedik. Gerçekten çok lezzetliydi tantuniler ve 2 dakika içerisinde hazırladılar. Hemencik oturduk, hemencik yedik.
Oo, çok güzel duruyor.
Ve evet, burada beğenilerimi ifade ediyorum. Bu yoğurtlu olan tipteki tantuniyi kendileri bulmuşlar. Gayet güzel gözüküyordu ama tadına bakmadım açıkçası. Ama eminim güzeldir. Bu arada tabii ki bu videoda reklam falan yok. Burada küçücük bir aileyiz, ne reklamı. Sadece uzun senelerdir bir türlü hiçbir yere güvenip tantuni yemiyorduk. Ve buraya güvendik ve güvenimizi boşa çıkarmadığı için belki gidenlere tavsiye olur diye bu vlogda uzun bir süre bu tantuniye yer vermek istedim. Nasıl olsa zaten yerel bir lezzet, nasıl yapıldığını görmüş olmak güzel olur diye düşündüm.
Su mu ya?
Yok o şarap, beyaz şarap. Haberiniz yok mu sizin?
Yok artık. Şarapsız olmaz.
Peki.
Yiyemeyiz.
<laughs> Yok kanki çalışma. Şaka yaptık ya, biri yağ biri su.
Ya şu cuzur cuzur olan ses bile iştah açıyor bence. Neyse, ben daha fazla konuşmuyorum.
Oradayız, kaç kaldı?
Birazcık susuyorum.
Acılı iki mi verdik?
Bu şekilde bir sofra kuruluyor ve afiyetle yiyorsunuz. Bu arada unutmadan söyleyeyim, acılısı gerçekten çok acıydı ama acısızı çok güzeldi. Böyle hobi dünyası tarzındaki yerler hep ilgimi çeker ve Anamur'da görmek beni çok mutlu ediyor. Böyle kapıdan içeri doğru bakıyorum ve bir sonraki varış durağımız olan Kruvasancı'ya geliyoruz. Endüstrikop oradan buradan şuradan olacak bu sene ama bu sefer. Evet, o zamanlar bir sessiz video çekim yaptığımı düşündüğüm için, sesi kapatacağımı düşündüğüm için böyle şeyler dile getirmişim. Evet, tıpkı bu videoyu çekerkenki düşündüğüm gibi oldu ve Endüstrikop oradan buradan şuradan oldu. Ama bu seslendirme işini ben sevdim. Umarım sen de seversin. Neyse, hadi gezmeye devam edelim bakalım.
Mesela dönerci künefeci var. Geçen bahsettiğim künefeci.
Yani bunlar şeyle tavsiye edilenler.
Evet, yok yani Anamur hashtag ile çıkanlar.
Evet, az önce de duymuş olduğunuz gibi kuzenim Anamur hashtag ile Instagram'da güzel bir araştırma yapmış ve iyi ki yapmış. Bu mekanları hem tantunici hem de croissantiyi o sayede görmüştük ve croissantıda her şey düşünülmüş. Yani bence şimdiye kadarki Anamur'a gittiğimize göre konuşuyorum. Anamur standartlarının çok çok üstünde bir yer. Özellikle çocuklar için hazırlanan bu kısma, yani az önce gösterdiğim kısma bayıldım. Ankara'da bile çok az sayıda böyle çocuklar için ayarlanan kısımlar var ve çok beğendim. Bu arada buranın bir Ankara şubesi daha varmış. Yani Now Croissant'ın. Ama Ankara'da henüz ziyaret etme fırsatı bulamadım. Ama umarım en yakın zamanda deneyimlerim Ankara'daki şubesini de.
Aman ben bir şey
Teşekkürler.
Ay tabaklar çok güzel.
Teşekkürler.
Ha? Anne başka bir şey var.
Ve evet, masadan yükselen bu sesler eşliğinde kruvasanlarımız geliyor.
Çatalına şuradan alsana bir tane. Sen kes de al. Kes de al.
Evet, hepimiz farklı çeşitleri aldık ve çatalımızın ucundan keserek birbirimize ikram ettik. Ve böylece hepimiz birçok çeşidin tadına bakmış olduk. Seviyoruz bu paylaşma işini ya. Ve böylece Gastro Anamur turumuzun sonuna geliyoruz. Evet, bana günaydın. Bu sabah yazlığa gelmeden önce her gün neredeyse birbirimizle konuştuğumuz ve yazlıkta her sabah birlikte ya yoga, ya spor, ya pilates bir şey yapacağımız dediğimiz aktiviteyi tek günlük bir aktivite olarak yapmaya terasa çıktım. Saat 7 gibi hava ısınmadan uyandım ve güzel bir yoga programı açtım kendime. Kuzenlerimi uyandırmaya kıyamadım çünkü çok güzel uyuyorlardı. Ama inşallah bu sefer gelecek sene belki onlarla da birlikte spor yaparız bu terasta. Öyle telefondan 10 dakikalık bir yoga açıyorum ve kulaklıklarımı takıyorum ve yogaya başlıyorum. Aslında sahile baktığımda daha tempolu sporlar yapanlar vardı. Fakat ben o tempolu sporlar kadar uyanmış hissetmedim kendimi o an. Ve yapabileceğim en pratik olan çözümü seçtim ve biraz yoga yaptım. Evet, bu kısımları biraz hızlandırdım. O yüzden seslendirmem de hızlı olacak, görüntüye uysun diye. Ve bu arada bence bulutların geçişi muhteşem. Aslında karşıda da güzel bir deniz var ama açıdan dolayı onu ayarlayamamışım. Velhasıl kelam, sana biraz tatilimle ilgili detaylı bilgi vereyim. Zaten belki videonun burasına gelene kadar anlamışsındır. Bu kuzenlerimle birlikte olduğum bir tatil ve bu bir yazlık tatili. Buraya neredeyse her sene geldiğimiz için burayı ve Mersin'in bu ilçesini gerçekten evimiz gibi biliyoruz ve bu bence tatili Birazcık daha keyifli yapıyor. Tabii ki yeni bir yerlere gidip başka bir şeyler keşfetmek de çok eğlenceli. Ama başka bir ilçede ev rahatlığında bir yer olması ve evinizin deniz manzaralı olması bence mükemmel bir şey. Umarım ileride benim de kendime ait bir yazlığım olur. Belki bu civarlarda bir sahil, belki dünyanın herhangi bir yerinde. Neyse, kuzenlerimle birlikteyim demiştim. Kuzenlerim ve kardeşim de bana eşlik ediyor. Kuzenimin bir tanesi tam olarak benimle yaşıt ki onunla da bu tatil boyunca bir video çektik. Almanya'daki üniversiteler ve Türkiye'deki üniversitelerle ilgili. İstersen hemen ekranın üstündeki linke tıklayarak o videoya da gidebilirsin. Ya da bu videoyu izledikten sonra o videoya geçebilirsin. O da çok keyifli bir videoydu. Bir de bir tane daha kuzenim var. O kuzenim de lise 3. sınıfa gidiyor. Birbirimizle ortak yönlerimiz çok fazla oluyor ve yapmak istediğimiz şeyler de aynı oluyor. O yüzden de çok eğlenceli bir tatil geçiriyoruz genelde yazlıkta. Umarım her sene bu aktiviteyi tekrarlayabiliriz ilerleyen senelerde de. Ve evet, spor sonrasında hemen hazırlanıp mümkün olduğunca erken saatte, yaklaşık saat 8 gibi pazara gidiyoruz. Burası bizim bulunduğumuz ilçenin pazarı ve bu koridorda, yani şu an gezdiğim alanda daha çok halden ürün getirip satanlar var. Birazdan geçeceğimiz koridorda ise gerçekten köylüler kendi ürünlerini satıyorlar. O zaman ben biraz sesimi çıkarmayayım da birlikte pazar gezelim.
Evet, ne tarafa devam ediyoruz?
İşte bu kısımda da gerçekten kendi ürünlerini satan köylülerin pazarı vardı ve bu pazar diğer pazardan daha güzeldi diyebilirim. Tam şu sağ taraftaki yerde, şu an gösterdiğim yerde de bir gözlemeci var. Birazdan da o gözlemeciye gidip birlikte gözleme yaptıracağız. Benden söylemesi. Bu yol boyunca yürümek ve bu pazarcıların sesini duymak çok güzeldi bence. Sanki bir film sahnesi gibi geldi bana o an.
Buyurun, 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 buyurun.
Bu arada 4 liralık muzunu tanıtan amcamızın yanından da geçerken söylemeden edemeyeceğim. Buranın, yani Anamur'un muzu meşhur.
Yok yok, orada yazıyor zaten, biz bakarak ya.
Yerli biberim. Bahçemizde. He.
Bu arada elimde kamerayla tüm pazarı videoya çektiğim için pazarcılar ve insanlar sanki bana belgesel kameramanı gibi baktılar ya da ben öyle düşündüm, bilemiyorum. Ama güzel bir pazar turu oldu bence bakınca. Bence kesinlikle yazlıkçılık diye bir kültür var ve her hafta pazara gitmek, yani yerel pazara gidip oradan alışveriş yapmak yazlıkçılık kültürünün ilk maddelerinden diyebilirim. Bu yazlıkçılık hakkında apayrı bir video çekebilirim. Bence imzalanmamış bir sözleşme var yazlıkçılar arasında ve bence bu kültürün kendine göre kuralları ve olmazsa olmazları var. Köy pazarı koridorundan geçerken az önce bahsettiğim sağdaki gözlemeciye geldim ve seni buradaki konuşmalarla baş başa bırakmak istiyorum. Ne sipariş ediyorsunuz?
Nerede? Siz ne istiyorsunuz yavrum?
Peynirli mi var? Neli var?
Patatesli kaşarlı güzel oluyor. Ispanaklı kaşarlı güzel oluyor. Sonra semizotlu çökelekli var. Süt kesiği de karışık içinde. Annem bilir de sen.
Maya ne koyuyorsunuz? Peynir mi koyuyorsunuz?
Efendim?
Maya peynir mi koyuyorsunuz?
Sıkmaya ben bundan koyuyorum. Çökelekten koyuyorum. Kaşardan koyuyorum. Hepsinden koyuyorum.
Normal gözleme içi olan her şey sıkmaya da
Aha, evet.
Hayır.
konuluyor.
Pişirdikten sonra koyuyorsunuz değil mi?
Aynen.
Pişirdikten sonra da ben mesela yeşil, çiğ sarımsak, ıspanağı seviyorum.
Soğan. Koysun mu sen de öyle?
Sıkma mı istiyorsunuz? Patatesli kaşarlı gözleme güzel oluyor. Hangisini istersin?
Ben patatesli kaşarlı gözleme alabilirim.
Şu masayı Ferhat'ım, şu masayı düzgünce çek.
Ha, bizimki paket olsun ya.
Oraya oturun abi. O başkasının.
Ha öyle mi? Tamam.
Bu başkasının.
<laughs> Peki.
Şey mi? Siparişin çok mu? Çok bekler mi?
Yok bir tane var. Yok yok. Siz şuraya Ferhat'ım yan çevir.
Ve bu arada biraz kalabalık bir grup olduğumuz için, kalabalık bir sipariş verdiğimiz için arkada iç stokları yenileniyor. Ben şimdiye kadar ablanın yüzünü hiç çekmemiştim. Belki rahatsız olur kameralardan diye. Birazdan aramızdan güzel bir konuşma geçiyor. O yüzden ben susuyorum.
Onlar da müşteri. Sen müşterileri çalıştırıyor musun?
Ama arkadaşlarım.
Hayırlı arkadaşlar. <laughs>
Beni mi çekiyorsun kız? Beni mi çekiyorsun kız? Beni mi çekiyorsun kız?
Yüzünüz gözükmesin istersiniz diye sizi çekmiyorum.
Sever o reklamı, çekebilirsin.
Ama gözlemelerinizi çekiyorum.
Hiç. Reklamı severiz. Sever o reklamı, çekebilirsin.
Öyle mi? Çekeyim mi?
<laughs> Etiketliyor. Arkadaşlar bugün pazara geldik. Gözlemenin linkini bırakıyorum. Arkadaşlar bugün pazara geldik. Gözlemenin linkini bırakıyorum.
Şurası çiğ. Şurada biraz daha. Hı, Ferhat.
Gözlemelerimiz güzel güzel pişiyorlar. Az sonra bir miktar hüsranla sonuçlanan bir gözleme çevirme deneyimim var. Oynat bakalım. Çevirelim mi bunu?
Çevirse.
Ver ver. Ben deneyebilirim.
Efe evet benim yeni yaptım. Ben çevireyim önce istersen. Ben çevireyim önce istersen.
Ben çevireyim önce istersen.
50 lira abla. Cevizli onun için. Hı hı, bol cevizli. Bir bakabilirsiniz temiz çatalım mı?
Telefon siparişim var.
Tamam onu şey yaparız. Abileri gönderelim.
Yoğun güzeldi.
Daha elleme. Abla tadına bakmak istersen temiz çatal var. Ham incirden yaptım ben onu.
Çünkü şey ben gideyim çay falan hazırlayayım. Sen yengeme de yengem biliyor. Ay o ne günte? Ay cevizli incir reçeliymiş.
Ve gerçekten o incirli ceviz reçeline, pardon cevizli incir reçeline mest olduk. Yani giderseniz, pazara uğrarsanız hem gözlemeler hem reçeller muhteşem.
Kızlar.
Gözlemeci abla da çok samimiydi. Gözlemeleri aldığımız gibi hemen kahvaltıya oturuyoruz. Kahvaltı biraz gecikti. Hemencik kahvaltımızı yapıyoruz ve tekrar pazara gidiyoruz. Ama bu pazar diğer pazar gibi değil. Yine aynı gün kurulan fakat farklı yerlerde kurulan iki ayrı pazar. Birinde sebze meyve satılırken diğerinde giyim satılıyor. Bu arada tam pazarın kenarında kurulmuş böyle Brunch House diye bir kahvaltı mekanı görüyoruz. Ve enfes güzel döşenmiş bir yer. Fakat kapalıydı. Umarım kısa süreli bir kapanıştır ve açılır.
Evet, bana da öyle geldi. Bunların ikisi 50 miydi? Bu büyük duruyor.
Yani büyük gelir tabii ki besbelli yani. Bunun yok mu ki? Bu tek kaldı dedi ya, doğru.
Bu pazara her sene gelmeyi iple çekiyoruz. Bunun iki sebebi var. Hem bu gördüğünüz çakma ama muhteşem kalitede ürünler ki bunlar ihracat fazlası bile olabilir bence. Ve ikinci sebebini ise birazdan göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bunların ikisi 50 lira.
Bu battal değil mi?
Hı, bak bak.
Battal demek yani büyük beden demek değil mi?
Bakayım. Evet, büyük. Ya büyüklüğü uzunluğu iyi gelir de geniş olarak sadece.
Kesinlikle büyük.
Ha, geniş beden.
Ben geniş severim.
Lastiğiyle ayarlı.
Onlar 60'a veriyorum da onlar 55 olsun size.
Ve şalvarcı abla kesinlikle favorilerimden. Şöyle bir şalvarı Oysho'da bile bulabilirsiniz. Şalvarcı abla kendi eliyle dikiyor. 55 liraya şalvarımızı alıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Gel deniz kenarına gidelim.
Bu pazarı sevmemin ikinci sebebi işte bu. Hemen deniz kenarında olması. Resmen sahilde pazar yeri var gibi.
Evet.
Buradan girsen aslında adaya doğru gidebilirsin.
Tabii canım. Değil mi? Bizim öğretmen şey yapıyor. Bizim siteden buraya doğru yüzüyor.
Evet, bu pazar yeri bir adaya da komşu aslında. Buradan yüzerek adaya rahatlıkla varırız bence videoda da dediğim gibi. Ama bizim siteden de buraya kadar yüzenler varmış. Ve pazar yerinden arabayı park ettiğimiz yere doğru geçerken böyle bir harabe görüyorum. İşin tuhaf tarafı 2 yıl önce aynı yerde bu harabeyi aynı şekilde görmüştüm. Böyle yerlerin bir albenisi var sanki. Sanki sanat eseri gibi geliyor bana. İçeri dolan yapraklar, buna rağmen kapının üstünde bulunan kilit. Bilemiyorum, içinde yaşanmışlıkları olan bir müze gibi geliyor bana. Bir açık hava müzesi. Ama kardeşimin ve kuzenimin aynı dozda ilgisini çekmediği için galiba biraz romantize etmişim diye düşünüp yolumuza devam ediyoruz. Pazar dönüşü hazırlanıyoruz ve denize gidiyoruz. Denize gitmeden önce tam olarak burada, yani bence muhteşem manzarası olan orta bahçede birkaç fotoğraf çekiniyoruz ve sonra denize geçiyoruz. Yine ben burada sesle baş başa bırakıyorum sizi. Ve deniz dönüşü heyecanlı ve gerilimli bir şekilde Fatma'yı izliyoruz.
Kim bilir ne yaşadı da bu hale geldiyse bu kadın.
Ailesinden birine nasıl kıyar insan?
Ama katilsin.
Ve hop! Başka bir güne denizin yanında içilen kahveyle günaydın. Sanırım en çok bu kahvaltı yerine kahve içip denize gittiğim günleri seviyorum. Böyle o kahvenin tadı bir başka oluyor sanki.
Ben
Tamam, geç sen. Ve evet, gün batımında denize girmek, sabah denize girmeden kahve içmek dışındaki favori yazlık aktivitelerimden biri çiçeğin, böceğin, doğanın, yemeğin fotoğrafını çekmek, videosunu çekmek olabilir. Bazen kuzenim ya da kardeşim böyle uzun süren aktivitelerden sıkılabiliyorlar. Ve evet, bu denize giriş saatinde ise ay çoktan çıkmış ve güneş tam batıyor. Bu dağın arkasındaki manzarayı ve buraya inen ışık hüzmesini çok seviyorum. Aslında kamerada olmayan muhteşem bir ay var ve dağdan yansıyan muhteşem bir ışık var. Bu da benim için yeni bir yazlık aktivitesi. Her akşam mutlaka oturup Endüstrikop mailine gelenleri ve aynı zamanda Endüstrikop'a yapılan yorumlara bakıp cevaplama aktivitesi. Her akşam tekrar etti aslında bu ama sadece bir akşam çekebilmişim. Ve Endüstrikop çalışmalarım bittikten sonra dışarıdan müzik sesi duyuyorum ve sahile düğüne bakmaya gidiyoruz. Bu düğün mekanının önünde toplaşan kalabalıkla birlikte düğünü izledikten sonra kuzenimle birlikte sahilde bir şezlongun üstüne oturuyoruz. Ayağımızı da kumlara koyuyoruz ve derin bir konuşmaya başlıyoruz. Bir yandan deniz sesi, bir yandan da burada gözükmeyen muhteşem bir yakamoz var. Bu akşam tatilin son akşamı. Aynı zamanda farklı ülkelerde yaşadığımız için büyük ihtimalle kuzenimle de bu yıl geçirdiğimiz son akşam. O yüzden gecenin geç saatlerine kadar sahilde kalıyoruz. Ve bol bol her şeyden biraz biraz konuşuyoruz. Ve beni çok etkileyen iki olay oluyor. İlk olarak yıldız kayıyor. O kadar hızlı bir kayma ki bunun asla fotoğrafını çekemiyorum. İkinci olarak ise sahilde yolunu kaybetmiş, daha doğrusu yürüyüş yoluna doğru çıkmaya çalışan bir kaplumbağa görüyoruz. Bu bir karetta karetta ve bir anda sahildeki tüm insanlar toplanıp onun yolunu bulması için ışık tutmaya başlıyoruz ve şu konuşmalar gerçekleşiyor.
Işıkla yolunu bulması lazım. Gel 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 gel.
Bu yavru bir karetta karetta, yani yavru bir deniz kaplumbağası ve kumdan yeni çıkmış. Aslında keşke o kumdan yeni çıkma anını da çekebilseydim. Onu bu akşam değil de geçtiğimiz günlerde denizden çıktıktan sonra gördüm. Gerçekten mucizevi bir andı. Onlarca kaplumbağanın o kumu delip çıkması. Neyse, şimdi konumuz bu değil. Bu kaplumbağadan çıkardığım bazı dersler var. Daha doğrusu bazen yaşadığım birkaç ortak nokta. Bu kaplumbağa aslında içgüdüsel olarak denize doğru gidebiliyor. Fakat ortamda herhangi bir ışık olduğu zaman, sokak lambası gibi, onu yanıltıyor ve hedefinden şaşırıyor. Yani denize gitmesi gerekirken ışığa doğru gidiyor. Ama eğer karşısına onu iyi yönlendirebilecek insanlar çıkarsa, bunu hayatımızda karşılaştığımız liderler diyelim, o liderlerin gösterdiği ışığın yolunu izleyerek denize ulaşabiliyor. Bence sanki biz de biraz böyleyiz. Bazen hedefimizden şaşıyoruz. Bazen yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Hedefimizden şaşsak bile bunun farkında olmuyoruz ve o bizi çeken ışığa doğru gitmeye çalışıyoruz. Fakat aslında yolumuz burası değil. Bazen karşımıza iyi liderler çıkabiliyor. Bize ışık tutabilecek, yolumuzu gösterebilecek. Bazen ise kendimiz olduğumuz yerde debelenebiliyoruz. Bilmiyorum, bu kaplumbağayla çok fazla empati kurdum sanırım. Bilmiyorum sen bu konuda nasıl düşünürsün veya fazla romantize ettiğimi düşünebilirsin. Bilmiyorum. Çıkardığım dersler bunlar ve bu da benim tatil hikayem. Umarım sevmişsindir.